Fethullah Gülen öldü. seksen üç yaşındaydı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri A B D'de yaşıyordu. Orada öldü, oraya gömüldü. Türk insanının dini değerlerini sömürerek, silahlı kuvvetlerden emniyete, yargıdan diplomasiye kadar, devletin kılcal damarlarına kadar sızarak, medyaya, iş dünyasına nüfuz ederek, C I A maşası takkeli casuslarıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne en ağır zararı veren ikinci kişiydi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne en ağır zararı veren birinci kişiyi şimdilik söylemiyorum. Günü gelince onu da söyleyeceğim. Abdullah Öcalan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kenya'da yakalanıp Türkiye'ye getirilmişti. Sadece bir ay sonra Fethullah Gülen A B D'ye gitmişti. Yani çok açık görülüyordu ki Apo'yu verip FETÖ'yü almışlardı. Fethullah Gülen'in öldüğü gün enteresan ötesi bir gelişme yaşandı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli çıktı. Abdullah Öcalan'a umut hakkı tanınsın, serbest bırakılsın, buyursun gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne konuşsun dedi ya. Apo'yu verip bir ay sonra FETÖ'yü almışlardı. FETÖ'nün öldüğü gün Apo'yu yeniden sahaya sürüyor. Dün de gördünüz işte. İmralı'ya gene ziyaretler başladı.